Evet kızlar, bakın bu bizim yeni arabamız. Babamın arabası. Yani babamın arabası olduğu için benim de arabam oluyor. Nasıl, beğendiniz mi? Alev gibi yanıyor maşallah be. Evet Ali ya, arabanız çok güzelmiş maşallah. Vallahi tupturuncu mis gibi de rengi var. İnşallah bize de tur attırırsın Ali. Ayıp ediyorsun kızım, ayıp ediyorsun. Gezeriz tabi. Bütün şehrin tozunu atacağız bu arabayla. Siz bana güvenin ya, hiç merak etmeyin. Şu Ali'ye bak ya. Parayı bulunca hemen bizi satışa getirdi.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Yanında mis gibi 3 tane kızla geziyor. Artık benim suratıma bile bakmıyor ya. Ulan Ali of ya. Bir de birbirimizi hiç bırakmayacağız diye söz verdik. Sözde yani, her şey sözde. Çocuk parayı bulduğu gibi terk etti beni. Baksana yanında mis gibi kızlarla geziyor. Ne işi olur benimle artık? Ali senin ehliyetin yok. Baban sana arabayı gezebilmen için veriyor mu ki? Oho, veriyor tabii kızım, veriyor. Vermeyecek de ne yapacak? Yani zaten arabanın 2 tane anahtarı var. Anahtarın biri bende duruyor. Diğeri de babamda duruyor. Ben sormuyorum ki, çalıştırıyorum arabayı, gidiyorum. Ay ne kadar güzel bir şey ya. Zenginlik gibisi yok vallahi Ali. Yok vallahi arkadaşlar. Yalan söylemeyeceğim ama zenginlik gibisi gerçekten yokmuş yani. Bu ne kadar güzel bir şey ya. Paran var, paran. Ali artık arabayla gezdirmeyecek misin bizi? Çok canımız sıkıldı ya, hadi. Bak hem hava da çok sıcak. Açarız camları da ooo mis gibi gezeriz vallahi. Aynen Ali ya, çok güzel olur vallahi. Hep beraber gezeriz işte. Kızlar siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Ben yapmaz mıyım? Söyleyin hadi. Tamam tamam, hadi atlayın arabaya. Gezintiye başlıyoruz. Of ya, çok kıskandım. Arabayla gezmeye gidiyorlar. Ben de burada salak gibi kaldım tek başıma ya. Of ya. <laughs> Evet güzellikler, kaptan yola çıkıyor. Kemerlerinizi sımsıkı bağlayın. Bir insan nasıl bu kadar gözden düşebilir ya? Bravo Ali sana, bravo. İyi halt ettin yani. Vay vay Ali itine bak. Araba çekmiş, güzel kızları toplamış gidiyor. Neyse benim çarşambam nerede ya? Çarşamba ne yapıyorsun? Ali çok yavaş gidiyorsun ya. Biraz gaza bas. Çarşamba ne olmuş bu Ali'ye böyle, ne olmuş? Yanında bir dünya kız var. Bu araba nereden geldi? Ne arıyor bu kızlar bunun yanında? Ya babasının arabasıyla artistlik yapıyor işte aklınca. Kızları da topladı yanına. Bakma benim suratıma bile bakmıyor artık. Eskiden çok iyi arkadaştık biz onunla. Ne değişti bilmiyorum ya. Parayı bulunca seni satmış işte çarşamba, anlamadın mı? Neyse ne artık, yapacak bir şey yok ama çok kıskandım. Benim param yok ki, ben böyle arabalara binmek istiyorum. Ben de güzel yerlerde yemek yemek istiyorum.
Ne yapayım?
Çarşamba, eğer biz de çalışırsak, gerçekten para kazanmak istersek kazanabiliriz. Ali'den daha bile zengin oluruz. Güven bana.
Bebek Sonic, çok isterim arkadaşım, çok isterim. Seninle ortak oluruz. Mükemmel işler yaparız. Çok zengin oluruz. Beraber para harcar gezeriz sürekli. Ama ne yapacağız bilmiyorum ki.
Çarşamba, sen o işi bana bırak. Sen sadece benim yanımda ol yeter arkadaşım. Madem hızlı istiyorsunuz ben de gaza basıyorum kızlar, sıkı tutunun.
Ali biraz yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Kaza yapacağız birazdan Ali, dikkat et.
Yok be kızım, ne kaza yapacağız. Tamam ehliyetim yok da mis gibi araba kullanıyorum. Kendiniz gezmek istediniz. Baksana arabada nasıl gidiyor be.
Ali ne kadar güzel kullanıyorsun ya. Vallahi baksana araba zehir gibi gidiyor.
Siz rahat olun kızım. Araba kullanmak benim işim. Gel ablacığım, gel abicim, buyurun. En temiz, en güzel ürünler burada. Meyve, sebze, bakliyat ne ararsan var, buyurun.
Bebek Sonic, vay be, biz şimdi pazarcı gibi bir şey mi olduk? Ya bizim artık işimiz var, ne kadar güzel ya.
Ben sana bana bırak dedim Wednesday, bana bırak dedim. En kral işi yapacağız seninle. Çok büyük paralar kazanacağız bu işten, merak etme sen.
Kazanamazsak bittik zaten. Cebimizdeki son paralarla gittik bu ürünleri aldık. Bunların hepsini satmamız lazım, hepsini. Çok zengin olacağız.
Sen hiç merak etme. Ali'nin bindiği arabadan daha güzel arabaya bindireceğim seni. Söz veriyorum bak. Çok fena olacağız. Çok. Ali var ya kıskanacak bizi. Buyurun efendim buyurun. Domates var, elma var, havuç var, portakal var. Buyurun. Size ne lazımsa, evinize ne lazımsa bütün vitaminler burada. Buyurun.
<laughs> Bebek Sonic, sende de vallahi bir pazarcı ruhu varmış yani.
Tabii kızım, sen hiç merak etme. Evelallah her zaman bir esnaf damarımız vardır bizim. Arkadaşlar azıcık dinlenelim, araba kullanırken yoruldum valla. Hem biraz araba da dinlensin. Ne? Şunlara bak ulan, bunlar pazarcı mı oldu? Ne yapıyorsunuz ulan burada, pazarcı mı oldunuz siz bu şehrin başına?
Evet Ali, evet, ne olmuş? Bebek Sonic senin gibi değil, beni yalnız bırakmadı. Tek başıma sokakta bırakmadı. Beraber iş yapıyoruz. Çok zengin olacağız. Sana söz veriyorum bak, göreceksin sen.
Bana niye söz veriyorsun kızım, bana ne? Olabiliyorsan ol. Zaten olamayacağınız da. Oğlum pazar ürünü satarak kim zengin olmuş da siz zengin olacaksınız lan? Oğlum biz en azından babamızın parasıyla artistlik yapmıyoruz lan. Görmüyor musun burada efendi gibi satış yapıyoruz. Kazandığımız paralarla senin arabandan daha güzel arabalar alacağız.
Ya Ali, bunlarla sohbet etmeye bile değmez. Hadi gidelim sinemaya falan gidelim, yemek yiyelim ya. Bunlarla mı uğraşacağız burada?
Gideceğiz canım, şimdi gideceğiz. Geçerken şunların yanında bir durayım, dalga geçeyim dedim. Hemen gideceğiz. Hadi lan hadi yürü. Tezgahın önünü kapatma. Kaybol, kaybol buradan.
Aynen Ali, hadi çek arabanı. Birazdan müşteriler gelir. Senin araban yüzünden insanlara satış yapamayacağız. Yürü git buradan ya, yürü git.
Gidiyorum ulan gidiyorum, manyaklar. Ama bir dahakine bu kadar komik olmayın, tamam mı? Gülmekten altıma yapmayayım. <laughs>
Bebek Sonic, müşteri geliyor galiba. Hadi hazırlan hazırlan, ilk müşterimiz geliyor galiba. Satış Yapacağız, para kazanacağız.
Kızım çarşamba ne müşterisi? Talih kuşu lan bu, Acun Ilıcalı geldi.
Ne? Acun Ilıcalı mı?
Vay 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 çocuklar, hayırlı işler, yeni mi kurdunuz tezgahı? Kaç yaşındasınız bakalım siz? Ne bu böyle, genç girişimci misiniz?
Aynen öyle Acun abi, genç girişimciyiz. Tezgah kurduk, küçükten başlamayı planlıyoruz. Amacımız zengin olmak, rahat bir hayat sürmek, insanlara hizmet etmek amacımız.
Aynen Acun abi. Gündüz okula gidiyoruz, sonra okuldan çıktıktan sonra da buraya gelip çalışıyoruz.
Vay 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 çocuklar, aferin size, aferin. Hep böyle olun. Hep böyle bir girişimci fikriniz olsun. Emin olun bana çok paralar kazanacaksınız. Çok büyük işler yapacaksınız. Madem siz daha bu kadar yenisiniz, benim de çorbada bir tozum bulunsun o zaman. Ben bu parayı şimdi başka bir yere götürüyordum. Ama bir çantası senin, bir çantası da bu kızın. Gidin kendinize kocaman bir dükkan açın. Bu satışları dükkanda yapın, daha çok satarsınız.
Ne? Acun abi sen ciddi misin? Abi Allah senden razı olsun abi, çok teşekkür ederiz. Yemin ederim herkesin yanında olduğunu biliyorduk ama bu kadarını da düşünmüyorduk abi, çok sağ ol.
Evet Acun abi, çok teşekkür ederiz. Benim ailem de yok. Bu para bana çok iyi gelecek. Kocaman işler yapacağız. Çok büyük işler yapacağız Bebek Sonic'le.
Ne demek çocuklar, ne demek? Biz her zaman sizin gibi küçük çocukların yanındayız. Sizin gibi iş yapmak isteyen insanların yanındayız. Hadi bakalım, alın bu paraları. Güzelce işinizi büyütün. Tekrar gelip dükkanınızı ziyaret edeceğim. Bakalım neler yapacaksınız. Aferin size be.
Sonunda başardık çarşamba, sonunda başardık, gördün mü? Dedim ama ben sana kazanacağız dedim, zengin olacağız dedim. Şu dükkanın içine bak ne kadar güzel oldu. Her üründen fazla fazla var valla.
Aynen öyle Bebek Sonic, şuraya bak. İnsanlar buradan sepet alacak, gelecek, istediği kadar malzeme alacak. Sonra biz de kasada böyle tıt tıt geçeceğiz onları. Acun abi sağ olsun, çok yardımcı oldu. Ama sonunda başardık. Büyüttük işleri.
Aynen öyle çarşambacım, aynen öyle. Yani baksana şu dükkana. Kocaman dükkanımız var artık. Neyse hadi dükkanı kapatalım gidelim. Gidelim şu spor arabamızla bir güzel gazlayalım. Allah'ım şu arabaya bak.
Sabırsızlanıyorum Bebek Sonic, sabırsızlanıyorum. Herkesi kıskanıyordum ben. Kıskandığım hayatları yaşıyorum artık. İşte bu be.
Gidiyoruz çarşambacım, kemerini tak, sıkı tutun. Hadi bakalım gidiyoruz. Oğlum bu ne güzel bir araba, kafayı yiyeceğim şimdi.
Gerçekten Bebek Sonic, ben de aşırı beğendim arabayı. Müthiş bir araba bu.
Aha da Ali burada, Ali burada. <laughs> Gel buraya.
Alicik ne oldu ya? Arabasız mı kaldın canım benim?
Maalesef arkadaşlar babam borcundan dolayı arabayı satmak zorunda kaldı. Zaten kızlar da terk etti araba satılınca. Yanımdan gittiler hemen.
Siz de işleri büyütmüşsünüz, dükkan açmışsınız. Maşallah vallahi çok tebrik ederim ikinizi de, helal olsun.
Aynen Ali ya, sorma, yaptık bir şeyler. Gittik dedik bir dükkan açalım. Zaten biz evleneceğiz yakında, evlenmeye karar verdik, aynı evde yaşayacağız. Bir de şöyle güzel janti bir araba çektik altımıza.
Yani Ali'cim anlayacağın hayatımız dört dörtlük mükemmel ilerliyor. Vay be, ne kadar güzel arkadaşlar. Ne kadar çok kıskandım sizi. Ne kadar çok imrendim. Keşke sizin yerinizde olsam ben de. Keşke sizinle beraber olabilseydim, ortak olabilseydik.
Kusura bakma Ali'cim de sen o şansını kaybettin. Çarşambayı ortada bırakırken düşünecektin ona. Kızlarla takılırken öyle demiyordun. Neyse hadi biz kaçalım ya, görüşürüz.
Bebek Sonic haklısın, sonuna kadar haklısın. Düşünecektin Ali, düşünecektin. Neyse hadi bay bay. Ya durun, durun gitmeyin. Beni de aranıza alın. Lütfen eskisi gibi olalım, arkadaş olalım. Hayır ya, hayır. Ben ne kadar aptal bir herifim. Her şeyi kendi kendime yaptım. Yapayalnız kaldım. <laughs>